Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir model anlatmak istiyorum sizlere. Şöyle modelimi göstereyim önce. Bayan örgüleri, erkek örgüleri, bebek örgüleri istediğiniz yere kullanabilirsiniz. Burası da arka tarafı. Modelim 6 ilmekle yapılıyor. Aralara 3'er tane ters ilmek bıraktım. 9 ilmek olarak 9 ve katları olarak hesaplamanız lazım. 9 ve katlarını hesapladıktan sonra ben birer tane kenar ilmeği bıraktım. Eğer kenar ilmeği kullanmak istiyorsanız artı 5 tane. Yoksa normal yelek, hırka gibi örgülerde kullanacaksanız 9 ve katlarını hesaplayıp 3 tane ilmek ilave etmeniz yeterli olacaktır. İki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. Bu arada dişlerimi yaptırıyorum. Biraz konuşurken sıkıntılıyım. Lütfen kusura bakmayın. Biraz konuşmakta zorlanıyorum. İlmeklerimi şişime taktım ve hemen örgüme başlıyorum. Ben birer tane kenar ilmeği bıraktım. Örgümün ilk sırasındayım ve ön yüzdeyim. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Buralar aralarda devam edecek olan ters ilmekler. Sonra 2 ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi modele geçtim. 2 ilmeğimi düz ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. Ve 2 ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Arada 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimi düz örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. 6 tane ilmekten oluşuyor modelim. Tam ortada kalan 2 ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Diğer 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek ön yüzden sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. 3 ilmeğimi düz örüyorum. Model olan bölüme gelince 2 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar ipimi ön tarafta devam ettiriyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Burası modelimin olduğu bölüm. Arada 3 tane ilmek düzüm var.
Tekrar 2 ilmek ters örüyorum. İpim benden doğru tarafta. 2 ilmek örmeden alıyorum. Kalan 2 ilmeği tekrar ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Burası modelli olan bölümüm. Ortada 2 tane örmeden atladığım ilmekleri birer tanesini örgünün başına ve sonuna açmam gerekiyor. Bu yüzden 1, 2, 3. ilmeğimi örgümün ön tarafından şişimin başına takıyorum. Ve bu 3 ilmeği düz örüyorum. Sonraki 3. ilmeği örgümün sonuna alıyorum. Ve bu 3 ilmeği de düz olarak örüyorum. Arada 3 tane ilmeğim ters. Bunları örerek devam ediyorum. 6 ilmeğime gelince bu ortadaki 2 ilmeğimi iki kenarlara açıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Diğer örgümün başındaki ilmeği bu sefer örgümün sonuna alıyorum. Ve bu 3 ilmeği de düz olarak örüyorum. Kenarda devam eden ters ilmeklerimi örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzünde ortadaki ilmekleri iki kenarlara açtım. Arka tarafta ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Ters ilmeklerimi aynen, düz ilmeklerimi de aynen örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim.
3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 6 tane olan ilmeğime gelince ipim arkada iken ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki 1 2 3 4 ilmeğimi düz örüyorum. Son ilmeği de tekrar örmeden alıyorum. Arada 3 ilmek ters olarak devam edecek. Aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden aldım. 4 ilmek düz ördüm. Son ilmeği de tekrar örmeden alıyorum. Ve ters ilmeklerimi örerek sıramı tamamlıyorum. Arka tarafta düz ilmeklerimi aynen örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. 4 ilmeğimi ters örüyorum. Aynı şekilde sonuncu ilmeği de örmeden alıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Başlangıçtaki ilmeği örmeden alıyorum. 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve sonuncu ilmeği de tekrar örmeden alıyorum. Şimdi burada örgümüzün açılışını yapmıştık. Aynı şekilde kapanışını yapıyoruz. Önce ters ilmeklerimi örüyorum. Bu başlangıçtaki ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeği düz örüyorum. Başlangıçtaki ilmeğimi örgümün ortasına geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Bu şekilde burayı kapatmış oluyorum. Aynı şekilde bu defa sondaki ilmeği örgünün başına alıyoruz. Ve bu ilmekleri düz olarak örüyoruz. Böylece kapanışını yapmış olduk. Arada 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Aynı şekilde ilk ilmeği örmeden aldım. Sonra ilk ilmeği düz ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeğimi örgümün ortasına geçirerek düz örüyorum. Sondaki ilmeğimi de tekrar örgümün ortasına geçiriyorum ve bu üç ilmeği de düz olarak örüyorum. İlk başlangıçta ortadaki ilmekleri iki kenar açmıştık. Bu sırada ortadaki iki ilmeği ortaya alarak dilimimizi kapatıyoruz.
Örgünün arka tarafındayım. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Ve ilmekleri aynen oldukları gibi örüyorum. Örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini aldım. 3 ilmek ters örüyorum. 6 ilmeğe gelince bu ilmeklerin ikisini düz örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ortadaki iki tane örmeden alıyorum. Tekrar arkaya alıyorum ve diğer iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Arada ters örerek aynı şekilde modelimi uygulayarak devam ediyorum. Örgümün arka tarafındayım. Düz ilmekleri aynen örüyorum. Ters ilmeklere gelince 6 ilmeğime ikisini ters örüyorum. İpim ön tarafta iken ikisini örmeden alıyorum. Diğer ikisini de tekrar ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. 3 ilmek ters olarak örüyorum. Ortadaki iki ilmeğimi kenarlara açıyorum. Ve 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimi de örgümün sonuna geçiriyorum. Sonra üçünü de düz olarak örüyorum. Aradaki ilmeklerimi ters örerek modelimi uygulamaya devam ediyorum. Örgümün arka tarafındayım. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi aynen örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. 3 ilmek ters olarak örüyorum. Modelli bölüme gelince ipim arkada iken ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ortadaki 4 ilmeği düz örüyorum. Sonuncu ilmeği de örmeden alıyorum. Aradaki ters ilmekleri örerek örgüme devam ediyorum. Başlangıçtaki ve sondaki ilmekleri örmeden iki sıra devam ediyoruz. Sonra örgümüzün kapanışını yapıyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Düz ilmeklerimi aynen ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. Başlangıçtaki ilmeği örmeden alıyorum. Ortadaki 4 ilmeği ters örüyorum.
Sonuncu ilmeği de tekrar örmeden alıyorum. Örgünün ön yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ördüm. Modelime gelince şöyle göstereyim baştan. Başlangıçtaki ilmeğimi örgümün ortasına alıyorum. Ve bu üç ilmeği düz örüyorum. Sonra örgümün sonundaki ilmeği başa alıyorum. Ve tekrar bu üç ilmeği düz örüyorum. Aradaki üç ilmeği ters örerek örgüme devam ediyorum. Böylece modelimi kapatmış oluyorum. Modelimiz bu şekilde devam ederek gidecek. Özellikle yelek ve ceket gibi örgülerde çok şık olacaktır. Burası da arka tarafı. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.